Şimdi farklı içerikler kullanarak hazırladığımız sayfaları ikinci hafta modülüne ekleyelim. Bunun için ders gezinme menüsünden modülleri seçiyorum. Modüller arasından sayfalara ekleyeceğim ikinci hafta modülünü buluyorum. Modül adının sağında yer alan öğe ekle düğmesine basıyorum. Buradan eklenecek öğe olarak sayfayı seçiyorum. İkinci hafta için hazırlamış olduğum sayfalar burada göründü. Sayfaları tek tek ekleyebileceğim gibi klavyedeki Shift tuşuna basılı tutarak birden fazla sayfada seçebilirim. Sayfaları seçtikten sonra öğe ekle düğmesine basıyorum. Eklemiş olduğum sayfalar ikinci hafta modülünün altında yer aldı. Ancak bu sayfalar yayında değil. Bu sayfaları yayınlamak istiyorsam sayfanın yanında bulunan yayınla butonuna basıyorum. Böylece sayfalar yayına girdi. Eğer bu sayfaların yerini değiştirmek istiyorsam sayfa adının solunda bulunan sekiz noktadan tutarak sayfayı sürükleyebilirim. Eğer yanlışlıkla bir sayfa eklemişseniz bunu silmek için sayfa adının sağında bulunan üç noktaya basıyorum. Açılan menüden kaldırı seçiyorum. Onayladıktan sonra ilgili sayfa silinecek. Böylece bir modüle nasıl sayfa ekleneceğini göstermiş olduk.